Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki 25 abone olunca sunucudan birini trolleyeceğimi söylemiştim. Sözümü tuttum. Hatta bu videoyu çekerken fark ettim ki 30 abone olmuşuz. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şimdi ilk mekandayız. Burası normalde sade bir yerdi ama artık değil. Abi buraya ne yapsam diye düşündüm. Sonra dedim ki tavuklarla dolduralım. Oldu ama dur, biraz daha koyalım. Bekleyelim. Evet, döşe her yeri. Boş yer kalmasın. Adam buraya geldiğinde lan buraya ne olmuş diyecek. Ne olduğunu anlayamadan şoka girecek. Tamam, ilk mekan hazır. Şimdi asıl kısma geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci mekandayız. Asıl troll burada başlıyor. Normalde tek mekan yapacaktım ama 30 abone olduk, bunu hak ettiniz. Burası daha büyük bir alan. O yüzden daha dikkatli ama daha acımasız olacağız. Şuraya koyalım, buraya da bir tane. Bak bak, aynen böyle.
Abi şu an etraf tam kaos. Sesler her yerden geliyor. Kaçmak istesen kaçamıyorsun. Şurayı boş bırakmayalım. Aynen, doldur. Boşluk istemiyorum. Şu an buraya giren biri ilk 10 saniyede ne olduğunu anlamaz. 20 saniyede panikler, 30 saniyede oyundan çıkmak ister. <laughs> Bak şimdi şuraya da ekleyelim. Evet, çok pis oldu. Garibanlar ne yapacağını şaşıracak. Sağa bakıyor tehlike, sola bakıyor kaos, arkasını dönüyor ayrı bir olay. Abi bu bildiğin troll değil, bu psikolojik deney. Bir de şuraya koyayım. Tamam, şu an burası tamamlandı. Buraya giren adam ben buraya niye geldim diye sorgular. Ve işte ikinci mekanda hazır. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.